Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili yaylar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. 22-31 Ocak tarihlerine niyet aldım arkadaşlar. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı yorumu yapalım. Dilekler tutulsun. Şöyle fincanınıza odaklanın. Ben de her zamanki gibi sizin için yorumlayacağım. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet, sizler de bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle fincanımızın dışını yorumlamakla başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, burada birisi var. Bayağı böyle çıkmazlarda olan birisini gösteriyor. Yani açıkçası bu kişi sizin hayatınızda çok önem verdiğiniz birisi. Belki de aklınızdaki insan çok çıkmazda. Sanki size gelmek istiyor ama birisi engel oluyor gibi sürekli böyle bir şeyler, bir bahaneler sunuyor önüne ve bu aklınızdaki insan bir türlü size bir adım atamıyor. Hep kafa karıştıran biri var onun yanında. Ya direkt etkiliyor, direkt söylüyor bazı şeyleri ya da dolaylı yoldan bir şekilde etkilemeye çalışıyor yani. Ama size gelmesine engel olmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim. Bakın yani ne olursa olsun diyor, aklınızdaki kişi ile yollarınız birleşecek. Hani ne kadar böyle engeller de olsa, bir şeyler de olsa, aşılması gereken durumlar varsa bile ya da işte bir kişi olarak birisi engel oluyorsa bile yine de diyor bir araya geleceksiniz, yollarınız birleşecek sevgili yay burcu dostlarım. Evet, şöyle devam edelim şimdi. Arkadaşlar, yakın dönemde birisiyle tartıştınız mı, küstünüz mü, kavga ettiniz mi? Yani olur ya hani gönül koyduğunuz birisine kırıldınız. Aniden hiç beklemediğiniz bir şekilde bir kişiye kırıldıysanız, üzüldüyseniz arkadaşlar, bu kişi gelecek, sizin gönlünüzü alacak ve hani böyle o tartışmanın aniden olması gibi barışmanız da aniden gelişecek. Şimdi bir şey çok istiyorsunuz siz ama sır gibi de saklıyorsunuz. İçinizde tuttuğunuz, hiç kimseye söylemiyorsunuz. Bir şey var. Bu istediğiniz şeyle ilgili iki tane yolunuz var arkadaşlar. İki yoldan bir tanesini deneyip bu istediğinize kavuşacaksınız diyor. Eğer kararsızsanız, işte ben hangi yolu seçsem acaba bu dileğime kavuşurum diyorsanız size şunu söyleyeyim. Aslında iki yolun sonunda da dileğinize kavuşuyorsunuz diyor. Birazcık daha birinde belki zaman alıyor ama eninde sonunda o istediğiniz, o sır gibi sakladığınız, hiç kimseye söylemediğiniz isteğinize kavuştuğunuza işaret ediyor arkadaşlar.
Şöyle birazcık huzurlu, birazcık ferah bir zaman geçirmek istiyorsunuz gibi gördüm. Gerçekten bunalmışsınız. Yakın zamanda dinlenmek istiyor çoğu yay burcu arkadaşım. Çok koşturmuşsunuz, dinlenmek istiyorsunuz. Bir dinlenme evresi olacak. Aslında bunu yapacaksınız. Yoksa hani o kadar bunalmışsınız ki artık bir şeyler gitmiyor gibi. O yüzden bir müddet dinleneceksiniz arkadaşlar. Kim ne derse desin diyorsunuz. Şöyle bir kendi alanıma çekiliyorum diyorsunuz. Şöyle bir dinlenmek istiyorum. Hem bedensel hem zihinsel olarak sizi ferahlatacağını gösteriyor bu durumun. Şimdi ailenizden birileri ya da bir kişi olabilir. Hane dışından birileriyle sıkıntı yaşıyor gibi. Gelecek dertleşeceksiniz. Size anlatacak dertlerini. Hane içinizden birisi arkadaşlar. Aile içinizden birisi. Dışarıda yaşadığı problemleri, sorunları anlatacak. Özellikle burada iki kişiyle ilgili bir durumu anlatacak size. Yani bu durumu çözmeye çalışacaksınız, yanında olmaya çalışacaksınız ama siz bu ailenizden olan kişiyi o dışarıdaki insanlara karşı çok uyarıyorsunuz zaten. Yani dikkat et, dikkatli ol, bak hani yaklaşma, zarar gelir, fayda gelmez dediğiniz insanlar zaten bunlar. Ve o da dikkat edecek. Bundan sonra birazcık daha sizin söylemlerinize kulak verecek. Hane içi huzur çok önemli. Gerçekten sizin için en önemli konulardan biri bu. Hanede böyle huzur olduğu zaman siz de rahat bir nefes alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar yollar, yolculuklar yani söz konusu olabilir. Sanki böyle bir yola gideceksiniz gibi görünüyor. Ama böyle bir şey de var. Aşılması gereken bir şey var. Sanki bu yola gitmeden önce bir karışık karmaşık durumlar var. Çözülmesi gerekiyor. Onları çözeceksiniz. Bu yola erli geçli gideceksiniz olarak gördüm. Hatta yanınızda bir ya da iki kişi ile birlikte gideceksiniz olarak görünüyor. Şimdi dost görünümlü düşmanlardan o kadar bıkmışsınız ki bu ara böyle birisiyle uğraşıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, birçoğunuzun hayatında olabilir. İkiyüzlü bir insan yani yanınızda duruyor ama aslında ikiyüzlü olduğunu biliyorsunuz. Arkadaşlar ona karşı bazı şeyleri belli etmeyeceksiniz. Belli etmek istemeyeceksiniz. Ve bu kişiye karşı da böyle bir duvar, görünmez bir duvar adeta örüyorsunuz. Yani bana yaklaşamazsın sen. Senden bana dost olmaz, benden sana arkadaş olmaz diyorsunuz. Bir mesafe olacak aranızda. Çünkü böyle olması gerekiyor. Onun nasıl bir insan olduğunu fark etmişsiniz. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yay burcu dostlarım.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tabağımıza baktığım zaman arkadaşlar çok enteresan bir görüntü oluştu gerçekten. Siz de görüyorsunuz burada değil mi? Yani böyle bir araya gelmiş insanlar var. Üç kişi sanki bir araya gelmiş ama sanki bir sıkıntının çözülmesi için konuşuluyor. Hayır konuşuluyor, hayır söyleniyor. Güzel şeyler söyleniyor. Bunu güzel yorumlayalım. Çünkü ne kadar güzel yorumlarsak o kadar iyidir arkadaşlar. Üç kişi bir araya geliyor ve bir sıkıntının çözülmesi için uğraşıyor. Bu sizin evinizin içinde bir konu olabilir. Aile içinde bir konu olabilir. İşle ilgili bir şey olabilir. Ya da çok yakın tanıdığınız insanlarla aranızda olan bir takım durumlar. Ama çözülecek. Diyor ki burada aslında sıkıntı diyor ne kadar büyük olursa olsun Allah'ın izniyle bir şeyler çözümleniyor diyor. Şimdi arkadaşlar bir evle ilgili alım satım konusu gündeme gelebilir. Ya da böyle bir taşınma, yer değişikliği, miras, o tarz bir şey. Bunu uyumlandığı şekilde kabul edin. Bir ev konusu gündeme gelecek. Burada yani bir şeyler çözümlenmez, işte uzlaşılmaz filan diye düşünebilirsiniz ilk başta. Ama düşündüğünüz gibi, tedirgin olduğunuz gibi olmayacak. İşler yolunda gidecek arkadaşlar inşallah. Evle ilgili, hane ile ilgili konularınızda özellikle bir sorun çıkmadan ilerleyeceğini gösteriyor. Bir de size böyle bir çiçeklerle gelen birisi var. Bu çiçeklerle gelmek arkadaşlar güzeldir. Gelen kişi iyi niyetlidir. Ya özür diliyordur ya iyi bir adım atıyordur. Güzel bir şey. Güzele iyiye yorulur. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun.